Sakıp Sabancı'nın Türkiye'ye çok sayıda katkısı olmuştur. Bunu hepimiz biliyoruz. Özellikle benim büyüdüğüm çağlarda, 90'lı yıllar çocuk olan hepimiz biliyoruz ki onun sayısız ve farklı alanlarda vizyoner projeleri gerek farklı endüstri hamleleri olarak, gerek farklı eğitim kuruluşları olarak, gerek farklı sağlık kuruluşları olarak hepimizin hem hayatına damga vurmuştur hem de takdirini toplamıştır. Sabancı Üniversitesi'ne 2004 senesinde ÖSS'de ilk bine girdikten sonra gezmeye gittiğimde fark ettiğim en önemli şey şu olmuştu ki Türkiye'deki diğer bütün üniversitelerden çok daha farklı bir kurumdu. Bu vizyon bireyin kendi eğitimini kendisi önce kendi kendini tanıyarak daha sonra kendisi şekillendirerek alması gerektiği vizyonuydu. Sabancı'da öğrenciler belli bir bölüme değil, kendi istedikleri bölüme yerleşiyorlardı. Türkiye'de o çağda eşi benzeri görülmemiş bir ilkti. Bu sadece bir basamağıydı yalnız. Genel olarak üniversitenin bütün kuruluş felsefesi bireyin kendisini tanıması ve bireyin güçlendirilmesi, bireyin bireysel olarak hak ettiği ve istediği eğitimi hayatı bulabilmesiydi. Bu üniversite kurulurken belliydi ki insanlar oturmuşlar ve 21. yüzyılda bir insan yetiştirmek, 21. yüzyıl insanı yetiştirmek nasıl olmalı? Bu konuda çok ciddi analizler yapılmış ve buna göre kurulmuş bir üniversite. Nitekim okurken çok keyifli okudum. Mezun olduktan sonra da çok gururla temsil ediyorum kendi kurumumu. Ayrıca Sakıp Sabancı'ya burada verdiği emekler için ayrıca minnettarım. Dolayısıyla bunun bir ürünüdür. Aynı zamanda Sakıp Sabancı Müzesi, gene Sabancı Üniversitesi'nin altında yer alan, küçükken bizim televizyonlarda gördüğümüz, dışarıdan erişilemez olarak gördüğümüz adlı köşkü bütün halka açarak bunu bir sanat müzesine çevirmesi bütün halkın beğenisini kazanmıştır. Ben şahsen kendim de oraya öğrenci olarak gittiğimde ben gerçekten şu adlı köşkün içerisinde mi yürüyorum diye düşünmüştüm. Ve gidip de orada dünyaca ünlü Rodin gibi ünlü sanatçıların eserlerini görmek benim için çok büyük bir keyif olmuştur. Bu da yine Sabancı Üniversitesi altında Sakıp Sabancı Müzesi'nin sayesinde olmuştur ve bize bıraktığı ayrı bir mirastır. Sabancı Gösteri Merkezi aynı şekilde İstanbul'un bugün kültürel ajandasına baktığımızda çok ciddi bir yeri olan bir kurumdur. Bugün kendisini saygıyla anıyorum ve merhum Sakıp Sabancı'ya toprağı bol olsun, mekan cennet olsun diyorum. Bütün yakınlarına ve ailesine başsağlığı diliyorum ve hepinizi selamlıyorum. Houston, Texas'tan selamlar.